Selamünaleyküm arkadaşlar. 25 Aralık Pazar. Kanalıma hoş geldiniz. Yusuf Erdem Doğa ve Arıcılık YouTube kanalıma. 5000 takipçiye ulaştık. Aboneye ulaştık. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Emekleriniz için, like'larınız, beğenileriniz, yorumlarınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Evet, kanalımız yavaş yavaş büyüyor, büyüyor sayenizde. Şimdi koyu şerbet vereceğiz. Kışa giriyoruz artık. Adana'da soğudu. Yani şu an derece 17 20'lerle 20 derece 17 15 derece arasında ama geceleri tabii ki eksiye, yani 10 dereceye falan düşüyor. Arılara da koyu şerbet vermemiz lazım. Koyu şerbet vermek için de 20 kilo 20 litre damacanaya, 19 litre olan damacanaya 12 kilo şeker döktüm arkadaşlar. Şöyle renginden de göstereyim. Yağ gibi, gördüğünüz gibi rengi çok koyu. Hemen hemen yani 12 kilo şerbete, yani şekere üstünü tamamladım suyla. Çarkaladım iyice. Yani hatta eritemedim bile, o kadar ki koyu yoğun yaptım. İki tane 5 kilo şeker aldık. 127 küsürdü. 125 desek ne yapar? 250 lira yapar. 2 kilo da evde vardı. 50 de 10 desek 300 lira. Burada da 4 paket kek var. 30 da onlar. 30, 60, 90, 120 yapar. Yani 300, 400, 420 liralık falan bir besleme yapacağım bir hafta sonunda. İşte ağır. Yani kolay değil. Masrafımız fazla. Yine geldik. Bunları yaza çıkarmamız lazım. Öncelikle başlamadan şurada bir mantar var. Burası ormanlık bir alan. Arka tarafı da var. Devamlı mantar bitiyor ama yenir mi yenmez mi bilmiyorum. Bakın burada da var bir tane. Bilen arkadaşlar yazsın. Ben yenmiyor diye biliyorum ama bu mantar yeniyor mu yenmiyor mu? Bir yorum yazarsanız sevinirim. Biz yenmiyor diyebiliriz. Biliyoruz. Gördüğünüz gibi de zehirli gibi duruyor. Yani yenenlerin tipi mepi değişik. Ama bu düzgün bir mantar. Ya o yüzden de yeniyor mu yemiyor mu bilmiyorum. Sizlerden bir fikir alalım. Evet, şimdi yine geldik bu zayıf kovanlarımıza bakmaya. Bakın bir önceki video çektiğimde bu arıya besleme yaptırdık. Besleme sonucu şimdi neler, gelişme var mı yok mu bakalım bir. Şu arı takılmış, onu sökeceğiz. Kekimizi de yemişler. Tertemiz. Evet.
Arının bir de elimize vurdu. Elimize alalım hemen. Evet. Biraz duman verelim arkadaşlar. Aslında duman vermek istemiyorum. Hani yavrunun üstünden inmesin diye ama mecbur bırakıyor. Kılıç arısı ne de olsa can istediğimi yapıştırıyor bir tane. Şu duvarına bir bakalım hemen. Burada polen çekmişler. Güzel polen var. Günlük falan yok burada, olmaz zaten. Bir iş, polen varsa bir işte muhakkak günlük başlayacak. Dediğim gibi geçen verdiğimde 1'e 1 şerbet vermiştim. Bir dahaki sonraya 3'e 1 vereceğim ya da 2'ye 1 vereceğim dedim. 3'e 1 yaptım arkadaşlar. Yani bal yapsın, kendine stok yapsın diye. Önümüz artık yani hava birden soğuyabilir. Yılbaşına kadar burada görünmüyor ama. Evet, gördüğünüz gibi yavru alanı. Doğanlar olmuş. Yerine günlük atılmış. Evet. Stok sorunu hala var. Koyu besleme bu sefer işe yarayacak diye düşünüyorum. Yeni doğan arılar var burada mevcut. Evet. Güzel gözüküyor. Yine arının birinin önünde ölü gördüm. Kısa video attım. Onu da bakarsanız görürsünüz. Bir pança. Bir arının önünde bir ölü gördüm. Yani zehir olsa hepsinde olur. Şöyle burayı da göstereyim. İçi bu petek komple pupalı gözüküyor. Ona da bakalım. Hava çok soğuk değil zaten. Üşenmeyek. Hemen ona da bakalım. Kapatalım yeri. Evet. Bu çıtada yavru sahası böyle arkadaşlar. Yeni doğanlar dediğim gibi mevcut. Şöyle görürsünüz taze olanları. Evet. Arka tarafı da bu şekilde yavrulu alanı. Yavru bizim burada bitmez. Biterse arı biter zaten. Biliyorsunuz Adana sıcak memleket. Arı devam ediyor, çalışıyor. Tabi çalışınca arı yeniden yeniden yumurta atıyor. Atmak zorunda. Yoksa kovan sönecek gidecek. Şimdi besleyeceğim arkadaşlar yine.
Şu dediğim arının önünde işte ölü gördüm. Kısa video olarak attım, ona bakabilirsiniz. Neden öldü acaba? Çünkü diğerlerinde yok. Şöyle görüyorsunuz bakın yoğunluğu. Yağ gibi yaptım bu sefer. Şöyle hemen koyalım. Evet. Biraz da kek vereceğim. Keki vermemin amacı aslında keki mesela 30 lira kek. 30 liralık şeker alsak daha kaliteli bir, hani 30 lira şekere yani 1 kilo şekere yarım litre su katıp karıştırıp versem daha kaliteli bir besleme olur bu arıya. Ama her hafta gelemiyorum. Mesela en son 2 hafta önce geldim. O yüzden kek daha uzun süre yedikleri için avantajlı. Yoksa şerbet her zaman için daha karlı arkadaşlar. Onu unutmayın. Yani arının vitamin falan da gerek yok. Arıya sadece şerbetle, arının şerbeti, vitamini şerbettir. Ben bunu bilirim. Başka da bir şey demem. Evet. Keki de verelim. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim hemen. Yarım kilo kek verdim. 2 litre de şurup. Koyu şurup ama bakın. Çok güzel. Bu şekilde beslemeye artık başladık. Çünkü önümüzdeki günler hava soğuyacak. Çuvalı değiştirmem lazım. Çuvalı da değiştirelim hemen. Yeni çuval getirdik. Yine bunu da saralım etrafına. Onu da üstünden koyacağım. Şöyle. Altında havalandırma var bu kovanın. O yüzden ön üstünü iyice izole edeceğiz. Şöyle hemen. Evet. Evet arkadaşlar, bir diğer kovanımıza bakalım hemen. Buna çift vermişiz geçen hafta. 2 hafta önce pardon. Biraz da kek vermişiz. Bitirmişler. Yukarıdan yukarıdan sıkıyoruz körüğü de. Çinliler gibi. Ne bal buluyorlar ama değil mi? Ormana gidip ağacın üstünden. Evet. Poşeti önce dondurup temizlemem lazım arkadaşlar. Sonra düşüyor, müşüyor, unutuyoruz. Öncelik poşetteki arılar. Evet, şimdi bakım yapalım. Yavru alanını büyüttü mü?
Burası ballı bir çıta. Polen yok. Polen yoksa yan tarafta yavru yok demektir. Polen varsa bir sonraki çıtada yavru var demektir. Bakalım öyle mi? Evet. Önce bu taraf yavru var. Polen yok. Karşıya koymamış. Ama yavrulu alan var. Bizi yalancı çıkarttı arı. Evet. Arkadaşlar bir hafta önce geldiğimde el içi kadar bir yerde yavru alanını büyütmüş arı. Ama polen yok. Neden polen yok bilmiyorum. Verdiklerimle mi besliyorlar? Evet. Bir çıta daha çekeceğim. Ama arı çalışıyor. Çünkü bu çıtada, şu çıtada kesinlikle yavru yoktu. Bir önceki geldiğimde el içi kadardı. Daha önce geldiğimde yoktu yani. Şimdi arı oradaki yavru alanını büyütmüş. Demek ki evet, kovan da içinden sıcacık bir hava geliyor. Evet, bu da yavrulu bir çerçeve. Evet, sonuna kadar indirmişler. Evet, burada biraz şey var, polen var. Evet, gördüğünüz gibi. Burada biraz sırlı bal vardı. Yemişler, açmış iyice. Yavrulu alanını büyütmüş arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu uzun kovan, uzun çıtalı kovan görüyorsunuz. Şu şekilde. Evet, fazla oynamaya gerek yok. Yine besleme yapacağız. Yine vereceğim buna şerbeti. Ama buna kek vermeyeceğim arkadaşlar. Evet. Evet, şerbetini verdik. Kovanın altında da nem yok. Bu iki katlı zaten kovan. Bunu uzun yapacağım. Bakalım baharda nasıl bir gelişme olacak. Büyük ihtimalle oğula gidecek. Onu anlatacağım. Oğuldan nasıl bal almayı anlatacağım bir gün. Ama şimdi değil. Evet. Şimdilik bu arıyı çekelim. İleride oğuldan nasıl bal alacağımızı, ben nasıl bal aldığımı anlatacağım sizlere. İsteyen uygular, isteyen uygulamaz, bildiklerimi anlatırım. Evet. Bu da bir diğer arımız. Şunun üstüne, kayanın üstüne bakar mısınız? Biten otlara.
Ne güzel gözüküyor. Yani hani şöyle bakarsanız bir tarla gibi duruyor. Evet. Evet, buna iki tane vermiştik. Bunu almamış, şunu almışlar. Onu neden almamışlar acaba? Evet. Keki de bitirmişler sayılır. O şerbeti alacağım arkadaşlar. Çünkü 2 hafta geçti. O şerbet bozuktur artık. Yani kalsa da olur üstünde yerler ama ben bırakmayacağım. Alacağım. Evet, önce bir temizleyelim. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar yağmurdan dolayı içine su dolmuş. Bu arıya hastalık yapar. Gördüğünüz gibi. Dipte var, hava ölüler de var. Bu kovanı değiştireceğim arkadaşlar. Temiz, hemen bir tane kovan getirdim. Hem de havalandırmalı. Bunda havalandırma yokmuş. Değiştireceğiz. Şunu da alalım hemen. Şu an delik yoktur. Ah, elime vurdu. Git. O şerbet ölü. Bana göre. Duman vermedim. Bilerek vermedim. Çünkü arıyı tavana indirmek istemiyorum. Evet. Polen toplamış. Güzel. Hemen indirelim. Hizası aynı şekilde olacak şekilde. Zayıf bu arılar biliyorsunuz. Bunlar bölme arılar arkadaşlar. En son böldüğüm, yaz sonu böldüğüm arılar. Ve de zehir alan arılar. Evet, bu da yavrulu alanı. Bu da arkası. Bir tane arısını göremedim. Bu şekilde kovanı değiştireceğim. Bu kovanı da zaten altına havalandırma açacağım. Evet, burada yavrulu bir alan. Anarımız da burada. Karniyol. Tabii kırma bir karniyol. Bu tarafta yavrulu alan.
Son çıtamız, duvar çıtamızı da alalım. Arka tarafı böyle. Bir iç tarafı da böyle. Burada hafif polen var. Şöyle göstereyim. Evet. Aslında şu önüne çinko koydum arılar şey olmasın diye. Yani konduğu zaman ota düşmesin diye. Bunun ön tarafı aşağı gelmiş. Yani şöyle göstereyim. Şurasını şöyle havaya kaldırmamız lazım. Yani şöyle biraz ön girişi aşağı doğru meyilli olması lazım ki çünkü içine su girdiği zaman akması lazım. Biz de onu görmemişiz. Arı yani su içine dolmuş. Boşalmamış yani, dolan su içinde kalmış. Evet, kovan değiştirdik arkadaşlar. Tertemiz oldu içi. Şimdi hem havalandırmalı bir kovan hem de kuru bir kovan. Arıya hayırlı olsun ne diyelim artık. Bir de şöyle yarım kilo kek vereceğim. Bir de şerbetini vereceğim hemen. Şöyle koyalım. Merkezin üstüne koymamız lazım. Yani arının kuluçkasının üstüne koymam lazım şerbeti ki arı yukarı çıkıp delip alması lazım. Yani şu taraflar boştu. Arı o tarafa gelip oradan delmek istemiyor tabii ki. Direkt kuluçkanın üstünden delmeye bakıyor. Evet, hemen geldiler. Kek yemeye başladılar. Yiyin bakayım. Baharda görüşeceğiz sizinle. Islak kovanımız da burada. Şuralar nem olmuş, küf olmuş. Bunun tavanını aslında komple açmak lazım. Yani tabanını komple çıkarıp plastik tabanlı, polen tabanlı olanlardan takmak lazım. Izgaralı olanlardan. Plastik olanlardan. O zaman iyi olur. Evet, şuradaki varroa ölülerine bakın. İçinde tek tük varroa ölüsü de var. Evet. Bunları da çırpacağız şimdi. Evet, şu kovanı kapattık. Kovan değişimini yaptım. Şimdi şu bir diğer kovanımıza bakalım.
Evet. Bu da 3 tabi arı. Bunlar da yemiş. Şerbeti de almış. Diğer arı poşeti delmemiş. Yani almamış. Ama bu arılar delmiş. Arının güçsüzlüğüyle, hani güçsüz arı olsa delemez diye düşünülür ama alakası yok bu arada, aynı güçte. Neden delmediler bilemiyorum. Vereceğim yine şerbet. Bir tanesini delmişler almışlar ama iki tane vermiştik ona. Burada bir kasnak vardı biliyorum. Dışa attıydım. Buna sonra alacağım demiştim. Evet, o sonra şimdi üstünde bal vardı, yemişler. Bunu alacağız arkadaşlar. Bunun yerine tüm petek vermem lazım buraya. Yani burayı kapatmam lazım. Bura açık kalmayacak çünkü burada yavru vardı. Geçen baktığımda iyi hatırlıyorum. Bakalım şimdi yavru var mı yok mu? Size de göstereyim. Videoda 20 dakika oldu. Çok da uzamasın. Bunu da gösterelim. O çıtayı çıkaracağım arkadaşlar. Evet, yavru alanı. Maşallah güzel bunun da. Anarımız da burada. Kılıç arısı dediğimiz arı. Saldırgan bir ırk. Gidiyor oraya doğru. Evet, bu tarafta aynen böyle. Dikkatlice koyalım yer yerine. Şurada da yine orta kısmında paket bu şekilde yavru gözüküyor. Size şöyle göstereyim. Evet. Bir anarıyı görelim. Evet, anarı burada. Hemen katalım geri. Çık oradan. Çık oradan, öleceksin. Evet, şöyle göstereyim hemen. Şurada biraz polen var. Şöyle bir eski esmer petek. Şurada yavrulu alan var. Ben görüyorum buradan, size de şöyle göstereyim. Gördünüz değil mi? Pupalı alan gözüküyor buradan arkadaşlar. Çekmeyeceğim hiç. 3 tabi arı. Evet. Bunu da böyle kapattık. Tamam, şerbetini vereceğiz. Kekini vereceğiz. Kapatacağız arkadaşlar. Şu arımızı da çırpacağız tabii ki.
Evet arkadaşlar, şöyle bir hemen 2 kiloluk 2 litrelik şerbet koydum. Şunu göstereceğim. Bakın şuraya duvar yapıyorum. Buradan aşağı düşmüyor. Şu uzun kullandığım için şuradan da şuraya sıkıştırıyorum. Bilginiz olsun. Yani dengede tutuyorum. Şu iki poşet karışık. Yani delindi. Ben de içine yırttım. Bir poşet daha kattım. Ondan öyle gözüküyor. Bu da yarım kilo kekimiz. Evet. 3 çıta arıyı besledik. Bu bir hafta yeter ona. Hatta 2 hafta gelmeyeceğim. Önümüzdeki haftayı da gelmeyi düşünmüyorum. Yılbaşından sonraki hafta geliriz büyük ihtimalle. Demin gösterdiğim arı şuydu arkadaşlar. Video çekeyim. Demin söylediğim arı. Bakın diğer arıların önünde ölüm yok ama bu arının önünde ölüm var. Bilemedim. Yani zehir olsa hepsinde olur. Ama bu arada bir hastalık var mı yok mu bilmiyorum. Kovanı da açtım, şöyle bir baktım. Kılıç arısı gördüğünüz gibi saldırıyor. Yani iyi de duruyor ama bilemiyorum. Sizce neden ölmüş olabilir? Yorumlara yazabilirsiniz. Bir hastalık mı var? Bakacağım, onu da videosunu atacağım büyük ihtimalle. Çekeceğim çünkü onu. Şuradan da bir göstereyim çiçekleri. Bakın bunlar limon ağacı. Çiçek her taraf. Adana böyle bir yer işte. Gördüğünüz gibi. Hatta şu an bahar gibi, mis gibi kokuyor bura. Okaliptüslerde de çiçek var. Çok güzel. Geçen sene de böyle olduydu. Ama ondan sonra <laughs> Mart ayında Adana'ya kar yağdı. Hayatımda ikinci kez Adana'da kar gördüm. İnşallah geçen seneki gibi olmaz bu sene de. Gördüğünüz gibi her taraf çiçek arkadaşlar. Çünkü havalar iyi gidiyor. Yani bahar havası var. Hayvan şaşırıyor. Yani bitki, ağaç ne diyorsunuz artık. Şey şaşırıyor. Tarihi şaşırıyor. Tabii ki çiçek açıyor. Evet böyle arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Adana'dan herkese sevgiler, selamlar. Destekleriniz için tekrardan teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.